Alo, merhaba. Alo. Alo. Evet, e, şu an belki sesi duyuyorsunuz. Benim bulunduğum alanda yoğun çatışmalar yaşanıyor. Şehit Rustem kampın çevresinde de H P G güçleri ve DAEŞ çeteleri arasında çatışma yaşanıyor. E, bugün sabahtan beri e, ağır toplarla <clears throat> ve yani peşmerge güçleri toplarla DAEŞ'leri vuruyordu. Onlar da cevap veriyorlardı. Şu an son son gelişme olarak şunu aktarabilirim. Şu an H P G güçleri, Y J S H P G güçleri ve DAEŞ çeteleri Mahmur kampın çevresinde bir çatışmaya girdiler. Ee, bu Mahmur kampı tahliye edildikten sonra H P G ve Y J S güçleri geri Mahmur kampın çevresinde döndüler. Şu an Peşmerge ve H P G, Y J S bir de Mahmur'dan oluşan birliklerle birlikte bir savunma sistemi kurulmuştur. Ee, şu an o birlikler e, bir koordine şeklinde bu çatışmalara yoğun bir şekilde katılıyorlar. Ay, Robin, tu zanî em ketine çatışmaya. Artık nûçe ve derbas bike ser kampa Şehit Rustem Cûdî hêzên H P G Y J S û çetê DAEŞ'ê ketine çatışmaya, tamam. Ser kampê re hema jora kampê kilometrek jî nîne, hema ew tepê jora kampê hene li wê derê ketine çatışmaya. Tamam. Evet, yani çatışma olsa karşılıklı yoğun. Yakın, yakın çatışma, yakın kılıç mesafesidir. Biksi ve kılıçtır. Tamam.
Ha? Ha, ez we digirim. Wir dixuye, wir dixuye, hêzê çete dixuyin. Ez werim û ez ê bibînim.
Yeni adet.
Naşxule.